Boş bırakılan kutuya aşağıdaki dizelerden hangisi yazılırsa kutularda üç fiilimsi türü de kullanılmış olur. Bakalım kutulara bakıyoruz önce. Doğan derken burada sıfat fiil var. Altını çizdiğim, yuvarlak içine aldığım sözcük sıfat fiil. Ararken derken burada da zarf fiil var. Ben isim fiil olanı arayacağım. Bakalım. A. Ben bu kaldırdı, kaldırımların istediği çocuğum diyor. Dık dik sıfat fiil var burada arkadaşlar ama ben isim fiil arıyorum. Eledim. B. Dolmadan boşalmaz birinin yeri. Madan zarf fiil var ama ben sıfat fiil arıyorum. Boşalmaz e, çekimli fiildir. Eledim. C. Ne güzel şey hatırlamak seni. Bakın hatırlamak isim fiildir. Makmek eki almış. Cevabım o zaman C. Ee, yine D şıkkındaki geçmediğin ifadesi dık dik sıfat fiildir. Eledim. Cevabımız C. Bu parçadaki altı çizili fiilimsi türleri aşağıdakilerden hangisinde bir arada kullanılmıştır? Verdiği derken sıfat fiil, oturup derken zarf fiil arkadaşlar. Ip, ip zarf fiil iki, dık dik sıfat fiil iki. Bakalım. A. Akşam olunca bakın bir tane zarf fiil buldum. Güneş tüm güzellikleriyle denizle kucaklaşmış. Martılar kayalardaki yuvalarına çekilmişlerdi. Başka da fiilimsi yok. Eledim. B. Beni bekleyen sıfat, yani sıfat fiil var. Uzun ve yorucu otobüs yolculuğuna hazırlanmam için bir an önce yatmam gerekiyordu. Burada sadece sıfat fiil var. Eledim. C. Ormanlarda ağaçların yapraklarından zor ışık alan otlar. Alan sıfat fiil. Baharda erkenden e, ağaçlar daha yapraklanmadan, bakın yapraklanmadan derken madan meden zarf fiil ekidir. Dolayısıyla C şıkkında hem sıfat fiil hem de zarf fiil vardır arkadaşlar. D'ye bakalım. Müzik halk arasındaki anlayışa göre isim fiil var, anlayış. Genellikle bir eğlence aracı olarak zarf fiil algılanır ama aynı zamanda insana hüzün de verir. Başka da bir şey yok. Cevabım C. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf fiil yoktur? Bakalım. bir. Okuma eğitimi almamış kişiler bir kitabı sıkılmadan, bakın sıkılmadan derken zarf fiildir. A gitti. iki. Onlar sayfaların arasından bir an önce sıyrılıp, sıyrılıp, ıp ip zarf fiil eki, sıyrılıp zarf fiildir, gitti.
Eledik yani. üç. Okudukları her satır onların gözünde giderek, bakın giderek, erek, arak zarf fiil eki, fiile gelmiş, zarf fiil oluşturmuş, eledim. dörde baktım. Bu yüzden de okuma eğitiminin daha küçük yaşlardayken verilmesi çok önemlidir. Burada zarf fiil yoktur arkadaşlar. Ee, sadece isim fiili var verilmesi. Dolayısıyla cevabım Denizli şıkkı. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil kullanılmıştır? Hemen bakalım. Bana iki yıl önce çizilmiş taslakları gösterdi cümlesinde çizilmiş sözcüğü fiil anlamını korumakla birlikte kendisinden sonra gelen ismi nitelendirdiği için sıfat fiildir. Ee, bakalım. A. Gençlere geniş iş olanakları sağlanmalıdır. Burada bulamadım. B. Şu anda şaşılası bir durumla karşı karşıyayız. Şöyle bir dursun. C. Evden çıkmadan bana haber ver de hazırlanayım. Burada sıfat fiil göremedim. D. Geleceğimle ilgili henüz karar vermiş değilim dedi. Bunu da eledim. Burada da göremedim. Tekrar B'ye dönersem. Ben sıfat fiil eklerini sayarken an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş diye sayıyordum. Bakın şaşıl, ası derken sıfat fiildi. Dolayısıyla burada yani B şıkkında sıfat fiil bulunur. Cevabım Bursa arkadaşlar. Nemrut Dağı'ndan izlemek gerekirmiş güneşin batışını. E, cümlesindeki altı çizili sözcükle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Batmaktan batış olmuş arkadaşlar. Dolayısıyla isim fiildir. Ma, ışmak isim fiil eklerimdi benim. Cevap Adana. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmıştır? Bakalım karette karettalar yavrulama dönemi dışında karaya çıkmayan, bakın yavrulama derken isim fiil, çıkmayan derken sıfat fiil var. A gitti, zarf fiil yok. iki. Yumurtalarını kumsal, e, kumsallarda açtıkları çukurlara gömerler. Açtıkları derken sıfat fiil, ikiyi eledim. üç. iki ayın sonunda yumurtadan çıkan an en sıfat fiil yavrular hiç tereddüt etmeden madan meden zarf fiil, cevabım C. Denize doğru yönelirler. Dörde de bakalım. Karette karettaların en geniş yumurtlama alanları ülkemizin güney sahillerin, e, sahilleridir dedi. Burada da zarf fiil göremedim. Cevabım C.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin e, hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Bakalım. bir. Son derece yırtıcı canlılar olan derken sıfat fiil gördüm. Eledim. A gitti direkt. iki. Yaklaşık üç metrelik bu hayvanlar adlarını Endonezya'nın e, Komodo adasından alır. Burada herhangi bir fiilimsi göremedim. Cevabım B gibi duruyor. üçe bakıyorum. Bu devasa canlıların da ne yazık ki nesli tükenmek üzere. Tükenmek derken isim fiil arkadaşlar. Tükenmek. Dolayısıyla üçü eledim. dört. Bunda bilinçsiz kentleşme. Kentleşme derken isim fiil. Avlanma, avlanma derken isim fiil. E, su ve toprak kirliliğinin rolü oldukça büyük. Oldukça derken zarf fiil. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevabımız B arkadaşlar. B'de herhangi bir fiilimsi türü bulunmamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu özelliklerin hepsini taşımaktadır? Zarf fiil durum anlamı katmıştır. Sıfat fiile yer verilmiştir. Bakalım. A. İçmiş gibi geceyi bir yudumda. Bakın içmiş gibi derken sıfat fiil var. Göğün mağrur bakışlı bulutlarını. Burada zarf fiil yok. Eledim. B. Nasibin kesilir de sular içemezsin. Akar çaylar senin olsa ne fayda? Zarf fiil bulamadım. Eledim. Ee, C. Her doğan günün bir dert olduğunu. Bakın doğan günün olduğunu sıfat fiil. İnsan bu yaşa gelince anlarmış. Ne zaman anlarmış? Gelince anlarmış. Bu bir e, zarf fiil. Ince ince ekine ama durum anlamı değil zaman anlamı katmış. O yüzden bunu da eledim. Ee, D'ye bakıyorum. Dallara çarparak savrulan kuru bir yaprak gibiyim. Savrulan sıfat fiil, çarparak zarf fiil. Hemen soruyorum. Nasıl savrulan? Dallara çarparak savrulan. Yani burada zarf fiil durum anlamı katmıştır. Dolayısıyla benim cevabım Denizli şıkkıdır arkadaşlar. Bilgi kutusu diyor bizlere. Fiilimsi eklerini kullanarak uzun cümleler kurabiliriz. Çocuk markete gidiyor, çocuk yolda düştü. Bu iki cümlenin anlamları korunarak tek cümle haline dönüştürülmüş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. A. Çocuk markete gidecekti, yolda düştü. Hayır, gidiyor dedi burada. Dolayısıyla A'yı eledim. B. Markete giden çocuk yolda düştü. Evet, çocuk markete giderken, gidiyorken düştü anlamı var. Cevabım B gibi duruyor. C. Yolda giden çocuk markette düştü. Markette düşmedi. Markete giden çocuk yolda düştü. Dolayısıyla C'yi eledim. D. Çocuk yolda düşmeden markete gitti. Hayır, bunun tam tersi zaten. Cevabımız B. Markete giden çocuk yolda düştü.
Onun sana anlattıklarını ben de biliyorum. Bu cümledeki altı çizili sözcüğün görevi üç cümle vermiş. Cümlelerindeki altı çizili sözcüklerin hangilerinden farklıdır? Şimdi burada adlaşmış bir sıfat fiil söz konusu. Sıfat fiili olsun ama adlaşmış sıfat fiili olmasın. Ben bunu istiyorum. Bir, bana anlattığın her şey bende saklı kalır. Bakın anlattığın her şey ismi burada duruyor. Dolayısıyla bu adlaşmamış. Bir kesin olacak cevapların arasında. İkiye baktım. Toplantıda ne anlattığını anladın mı? Burada yine adlaşmış e, sıfat fiil söz konusu. Aynı görevde e, kullanılmıştır. Üçe baktım. Anlattığının doğru olup olmadığını dedi. Bilmiyorum. Burada da yine adlaşmış bir sıfat fiil söz konusudur. Üçü de eleyeceğim. Cevabım A yalnız bir olmak zorundadır arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Bakalım. Dünyanın en ilginç sporlarından biri satranç boksudur. beş round boks ve altı round satranç olmak üzere, olmak derken isim fiil eledim. Toplam on bir rounddan oluşan sıfat fiil eledim. Maçlar satrançla başlayıp başlayıp zarf fiil, ıp ip, boksla devam eder. Bu maçta rakipler birbirlerini şahmat ya da knockout ederler. Bakın burada geniş zamanla çekimlenmiş bir çekimli fiil söz konusu. Yani fiilimsi değil dört numaralı sözcük. Birinci sözcük olmak, makmek isim fiil eki alarak isim fiil olmuş. Ee, ikinci sözcük oluşan an en sıfat fiil eki alarak sıfat fiil olmuş. Üçüncü sözcük başlayıp ıp ip zarf fiil eki alarak zarf fiil olmuş. Ancak dördüncü sözcük çekimli fiil, cevabım Denizli.